Biliyorsunuz ders zili çaldığında, son zil çaldığında bir ara tatil başladı. Türkiye genelinde olduğu gibi Kastamonu'da da ara tatil başladı. Dersler uzun bir süredir yapılmıyordu. Yüz yüze yapılmasının ardından da bir haftalık ara tatil başlamış oldu. Takvim gereği de birinci dönem ara tatili 19 Kasım 2021 Cuma günü sona erecek. Birinci dönem ise 21 Ocak 2022 Cuma günü sona ermiş olacak.
Evet.
Yarı yıl tatili 24 Ocak 2022 Pazartesi başlayıp 4 Şubat 2022 Cuma günü de tamamlanmış olacak. Evet, ara tatil başladı. Evlatlarımız şu anda evlerindeler.
Evlerindeler.
Öğretmenlerimiz de tabii eğitim kadromuzda bu tatil döneminde izinliler. Bu da açıklanmıştı zaten Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da okullarda olmayacaklar. Eşinde bir öğretmen, eğitimci sevgili Gökhan.
Evet, benim eşim de öğretmen. Çocuklar için aslında bu ara tatiller, yani tatil öncesi, sömestr ve yaz tatili öncesi yapılan bu ara tatiller çocukların nefes almasını, kendini bulmasını sağlıyor. Mesela benim kızım ikinci sınıfta, ikinci sınıftan itibaren testler başladı. Yani çocuklar yarışa, maratona ikinci sınıfta daha 8 yaşında başlamış oluyorlar ve onların biraz daha rahat hareket edebilmesi lazım. Öğretmenler de çok yoruluyorlar tabii.
Evet.
Onun için bu ara tatiller önemli. Hep bütün çocuklarımıza ve öğretmenlerimize iyi tatiller diliyorum.
Tabii bu arada evet, sevgili Erhan'ın da Ulaş isminde bir evladı var.
Evet.
Ama sanırım ara tatil heyecanı yaşamıyor sizde.
Yok, bizde yaşanmıyor.
Daha erken.
Ama bizde de önümüzdeki yıldan itibaren biz de kreş ortamıyla birlikte bu heyecanlara başlarız diye düşünüyorum.
Evet.